Hikmetin başı Allah korkusudur. Kur'ân-ı Kerim'de Beyyine Sûresi'nin 7. ve 8. ayetlerinde mealen, muhakkak ki Allahu Teala'ya ve Resulüne iman edip salih ameller yapanlar, bütün mahlukatın hayırlısı olanlardır. Onların Rableri katındaki mükâfâtı, altından ırmaklar akan, içinde ebediyen kalacakları Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bu Rabbine haşyet duyanlara mahsustur buyurulmaktadır. Haşyet, ta'zim ve sevgi neticesi olan saygı manasına bir korkudur. Hikmetin başı Allah korkusudur. Hadis-i şerifinde de bu haşyet manasına olan korku kastedilmiştir. Bunun derecesi de ilim ve marifetin derecesi ile münasiptir. Ondan dolayı Fatır Suresinde 28. ayeti kerimesinde mealen Allah'tan hakkı ile ancak alimler korkar buyurulmuştur. Bir de haşyetin korkudan şiddetli olması gerekir. Nitekim meleklerin vasfında onun Allah'ın korkusundan titrerler mealindeki Enbiya Suresi 28. ayetinde haşyet, işfaka yani korkudan titremeye yakın olarak zikredilmiştir. İşfak ise korkunun en şiddetli derecesidir. İmam Razi'nin hatırlattığı üzere bu ayet meali verilen Fatır Suresinin 28. ayeti kerimesi ile beraber düşünülünce hepsi ilmin ve alimlerin faziletine bir delil teşkil eder. Şöyle ki o cennet ve Allah'ın rızası Allah korkusunu duyanlara mahsustur. Allah korkusunu duyanlar ise ancak hakiki alimlerdir. Şu halde netice o cennet hakiki alimlere mahsustur. Bundan şu da anlaşılır ki kendisinin cennet ehlinden olduğu müjdelenen kimselerin Allah korkusundan uzak kalmak şöyle dursun, daha çok korku hissini artırmaları gerekecektir. Ondan dolayıdır ki peygamberlerin korkusu hepsinden çoktur. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ı en çok tanıyanınız, Allah'tan en çok korkanınızdır. Ben ise ondan en çok korkanınızım. Allahu Teala bu korkuyu duymayanlara duyurmak için Zilzal suresinde hayır ve şerrin cezasının ne zaman ve nasıl olduğunu haber vermiştir. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.